Sarı sarı çiçekler açıyor bak. Tam zamanı gökyüzünü maviye boyamanın. Ellerim soğuk, kalbim soğuk. Bırakma yüreğinden, tut çocuk. Bir yokuş, iki yokuş, daha kaç yokuş? Yoruldum artık, bak benimki kayboluş. Gel kurtaralım tavşanları, tilkiler boğmuş. Bırakma yüreğimden, tut çocuk. Gözlerin dalar, uzaklara ağlar. Alışkınım artık, bana hep yabancı diyarlar. Gelen vurdu, giden vurdu. Keselim iplerini, uçsun, gitsin uçurtmalar. Bırakma beni, yüreğimden tut çocuk. Ne dışı, ne içi, ne erkek ne dişi. Ayan beyan ortada bir bilmeyen kişi. Söküp atalım, baksan ya çürümüşse dişi. Bırakma beni, korkuyorum çocuk. Vakit varken hala yüreğimden öp beni çocuk.